Bir tane fahişe aradı.
Beni. O Fethullah Gülen'in polislerinden de herhalde. Bunlar darbe olmadan önce. E dedi ki
Ki ne bana diyor ki
ya sana karşı iftira at, atma, attı mıydı diyor. Ve çok para veriyorlar diyor polisler diyor.
ne yapalım diyor. Atalım.
Atalım mı sana karşı iftira falan?
Ben diyorum ne iftira satacak?
Yapacaklar.
Ya işte ne bileyim sen çocukları tecavüz etmişsin diyor doksan dörtte. Ee, biz biliyoruz sen tecavüzcü değilsin de ama diyor.
Sırf o polislerden para almak için e, böyle seni ihbar edebilir miyiz acaba diyor.
Ben diyorum tabii edebilirsiniz canım, edin. Edin ki ben de sizin sahiplerinizi
Sizi yakalatayım ki ondan sonra hepinizi birden koysunlar bir yerlere.
biliyorum. İşte onun için diyorum ya işte bu
Polisler bu e, böyle fahişe polisler var. Kendilerini satın al, aldırıyorlar bu İspanyol, Alman polislerine. Zaten bu Almanya'daki polisler Serrano, El Chapo Guzman'ın polisleri. Bunlar kokain işi yapıyor biliyor musun? Kim bilir bu zillilere, şırfıntılara kokain falan verip para verdilerse onlar da işte öyle dosyaya bir sahtekarlık işlemişler. Onun fahişelerle e, orospulara diyorum ki şimdi o kendisini satın alıp da sahte e, dosya e, yazanlar.
için ben, ben o fahiş
Ulan şırfıntılar, siz polis polismişsiniz, savcımışsınız, hakimmişsiniz.
siz nasıl kendinizi kaç paraya sattınız?
Bari sattınız bari bir gelin de verin de hakkını hakkını alın yani. Biliyor musun? Beleşe ben de işimi görmüş oldum yani. Zaten ödemişler size para. Bir de yalan söylemişsiniz. Bir de zaten koydum sizin polis şefinize iftira atıyorlar diye. Daha hala uğraşmayın diyor. Ama yani resmen yani bunlar bu polisler, savcılar, hakimler, bunlarla bu işleri yapanlar, telefonculardan ya da kimden yapıyorlarsa
Onlar zaten
satıl, satın alınmış insanlar. Satın alınmış insanların da yani bu demek oluyor yani. Kaç para basarsan onlara bacaklarını ayırırlar yani. Hiç sıkıntı yok. Erkek aralarında.
erkek de var, karı da var.
Önemli olan satın alı, al, alınmayacaksın yani. Yani birisi sana ediyorsa satın alınmayacaksın.
Sana para teklif
Çünkü neden? O zaman orospu oluyorsun. Çünkü niye orospu oluyorsun?
işinde iş mesleğini yaparken
Para aldığın için. Onun için hiç şey etmeye lüzum yok. Kızmaya, dar, darılmacaya lüzum yok yani. Zaten
zaten sizin gibi orospuların
yüzünden benim hep başıma bela oluyor ya. Almanya'da da aynısı öyleydi. Türkiye'ye geldim. Türkiye'de de aynı orospular yalan söyledi.
onun için yani bu orospu,
Bu bir zahmet son verin. on sekiz üst yaş gelsin. Veriyorsa versin. Vermiyorsa siktirsin gitsin.
tamam mı? Benden onlara bir
Nasihat. Size kim para verdiyse siz onları gidin ihbar edin. Anladın mı? Şırfıntı.
şırfıntılar sizi. <laughs>
Polisin orospuları.